Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi bu videoyu sakın tek başınıza izlemeyin videomla karşınızdayım. Bu arada ciddi ciddi söylüyorum. Biraz böyle korku videolarımıza dönüş yaptık ama ciddi ciddi
Bu videolar tek başımıza izlenecek videolar değil.
Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor, onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
Korku seansımıza geçelim.
Evet, başladık. Şu an bu abilerimiz gece on iki elli ikide bir kadının evine doğru gidiyorlar ve bu kadının çocuğu ortalıkta yok, kayıp. Bir ihbar geliyor ve bunlar da onun üzerine bu eve gidiyorlar. Çok ürkütücü şeyler izleyeceğiz. Bu videoyu ciddi ciddi sonuna kadar izleyen bordo verildir.
No, it's not here.
Net söylüyorum. Evet, şu an evin kapısına geldiler. Çocuğun annesinden şüpheleniyor ve kapıyı sanırım o açacak. Çünkü kız ortalıkta yok. Haber alınamıyor. Kız nerede bilmiyoruz. Dikkatlice izleyelim bakalım neler olacak. Evet, şimdi kadının kapıyı açmasını bekliyorlar. İnşallah korkunç biri çıkmaz. Ürktüm şu an bir.
Hi.
Aha.
Hi. Um, you're Emma, right?
Aha. Bu bir tık biraz korkunça benziyor.
Are you Emma?
Yes.
Uh, I thought you said in the email that you were nineteen.
Abi ben abladan biraz korktum.
I I am.
Niye böyle cadı gibi abla?
What?
Ne?
Okay. Um, can can we come inside, please?
on dokuz derken yaşını mı söyledi o? Yok, yanlıştır ya, o yaş değildir.
Yes.
Başka bir şeydir o. Evet, evin içine girip kayıt almalarını ve evin içinde neler olduğunu öğrenmek için ona bunu belirttiler yani. Şimdi kayıt falan alacaklar evin içinde. Kadın çok tuhaf hareket ediyor abi. Kadın çok korkunç. Şu ışıkları falan yakın ya. Niye karanlıkta geziyorsunuz? Kadın aynı Mariam gibi. Evet, burada evin içinde neler olup bittiğiyle ilgili ve kızın nerede olduğuyla alakalı yorumlar, yani kadından bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar.
So you told us in the email you sent us that you think someone's been watching you through your window.
Ağzını arıyorlar. Şu an biz de Müge Anlı olduk.
And you said they even tried to get in once.
Bakalım yalan söyleyecek mi söylemeyecek mi? Onu çözmeye çalışacağız.
His
Kadının tuhaf hareketleri var. Gözlerini kaçırdığına göre büyük ihtimal yalan söylüyor. Bu bir sigma kuralıdır.
Um, what do you mean?
Burada bakalım kadın yalanını ortaya çıkacak mı?
You seemed really freaked out in the email.
Oh, don't know that.
Ben şu an tırnaklarımı yemeye başladım korkudan.
Myself.
Arkada bir de gerilim müziği var ya. Abo. Evet, şu an bir dakika, ne olacak burada?
She's crazy.
Ben böyle akıcı olması için size hızlı hızlı gelişmeleri göstereceğim.
Uh, what do you mean?
Evet, kadın şu an ağlamaya başladı. Kadında bir tuhaflık var ama anlamadım. Evet, kadın şu an garip bir tane oyuncak bebeği seviyor. Sanırım bunu besliyor.
She's beautiful.
Kadın şizofren olabilir. Bilmiyorum. Yani kendi kafasında bir şeyler kuruyor olabilir. Bak, bebeği seviyor şu an. Ve bunlar da şok oldu ne yapıyor diye.
Uh, Emma, can you sit down again with us, please?
Çocuk çünkü şey, oyuncak bebek bu.
With us, please.
Bir sorun var. Bir problem var ama o problemin nerede olduğunu anlamadım. Çözeceğiz, dur. Abla neyi seviyorsun ya?
Uh, Emma, is there anyone else here to, like, take care of you and your daughter?
Böyle oyuncak bebekli yerlerde zaten hep büyülü müyülü bir şeyler oluyor.
I used to live with my mother.
Aha.
Abla bize odaklanır mısın? Bilmiyorum burada ne dediğini. Çeviremiyorum size. Ama şu an olayları bir görün var ya, inanılmaz ilerliyor. İlerleyen dakikalarda altınıza sıçabilirsiniz. Ciddi söylüyorum bu arada. Ben de dahil. Evet, şu anda kadının odasına kamera koyacaklar.
Um, I'm sorry to hear that.
Şu an aynı zamanda da kayıttalar ve kamera... Bak aha.
Briefs?
Kadın kapıyı kapattı. Ne oldu? Arkaya gitti.
Bro, who's supper for? The dolls? I have no idea, bro.
Ne oldu? Bir şey oluyor.
We need to figure out what's going on in this house.
Şu kameraları bir koyun hemen oraya.
Let's set up some cameras, okay?
Orada fotoğraf falan gördü bunlar herhalde. Kadının yatak odasındayız şu an.
Hey, um...
Buraya bir tane gizli kamera yerleştireceğiz. Bak hala... Aa!
Emma,
Lan! Çocuğun gözlerini oyuyor bu.
what are you doing there?
Ah!
Okay, I'm just gonna put this camera in your room.
Abla çok korkunç. Beni ürkütmeye başladı. Lan az önce beslediği, sevdiği oyuncak bebeğin gözlerini oyuyor makasla.
Uh, Emma, we're gonna be staying in your spare bedroom tonight, if that's okay.
Abi şaka mısın sen?
Bro, why is she doing that? This is creepy. Stop it! Okay, so, uh, we set up a bunch of cameras and locked the doors in case that person comes back.
Ben bir korkmaya başladım.
We'll leave you alone now.
Ay ne olacak? Şu kameraları koyun da çıkın artık buradan. Koydular sanırım kamerayı.
That doll.
Olaylar inanılmaz başlıyor şimdi.
What's going on?
Evet, şu anda bunlar kendi yatacağı odaya geldi. Kendi yatacakları odada şu an gizli bir kamera var.
Dude, there's something to this lady, bro. Do you think she doesn't like me?
Burası kendi yatacakları oda. Bir gizli kamerada az önce gördüğünüz o korkunç kadının odası.
What? She yelled at me when I was in her room. Bro, this lady thinks about you. I'm more worried about what the hell's going on in this house.
Şimdi kayda girecekler. Bakalım gece bunlar uyuyunca neler olacak.
I can't stop thinking about those dolls.
Hadi yatın bakalım gençler.
Does this sound like the same girl who messaged?
Hadi uyuyalım. Gelsin o vakit.
Dude, this lady does
Evet, şu an uyuyorlar. Saat gece iki. Şu an koridor gözüküyor. Bakalım buraya çıkan falan. Aha. Bu kadın yine şizofrene bağlamış. Tamam. Önemli olan şu kız nerede ya? Kızı bulmamız lazım. Aha kalktı. Ay. Az önce gözlerini oyuyordu. Şimdi seviyor ya. Abla iyi misin? Çok korkunç gözüküyorsun da. Aha. Aha. Abla. Alo. Beyler uyanmanız lazım. Siz nasıl rahat rahat uyuyorsunuz ya? Aha. Ay. Korktum şu an. Bir şey oluyor ablaya. Belliydi zaten, bu kadında bir şey var. Bak. Bebeği sallıyor elinde. Aa! Yok artık. Ay! Duvara falan tırmandım. Beyler uyanın. Alo bak bunlar hala horluya horluya uyuyor ya. Bak şimdi çıkacak şu bir yerden şimdi var ya. Aha kadın kafayı yedi. Bir şeyler oluyor. Bir sürü oyuncak bebek var karşısında. Ürkmeye başladım. Beyler uyanın, sesi duymuyorsunuz mu? Alo. Aha kameraya geliyor. Kameraya geliyor.
Oh. Koridora mı çıkacak? Aha, merdivenden aşağı iniyor. Geliyor. Çocuklar kaçın. Oğlum bu kadına ne oldu? Bir şey oldu ya. Zaten şizofrendi bu. Bunların odasına mı gelecek? Aha uyandı. Uyan. Alo uyan. Uyan çabuk uyan. Şu gözlüğüne başlayacağım senin. Uyan. Uyan. Diğerini de uyandır. Tek başına gitme. Tek başına gitme. Gitme dedim ben sana. Evet şu an çıkış yapıyoruz koridora doğru. Bunlar da bu merdivenden aşağı inince koridora varacaklar. Az önce de bu kadın buraya inmişti zaten.
Hello?
Az önce şuraya gitti abi. Vallahi gördüm. Kamera kaydından gördüm. Az önce oraya gitti. Aa buraya bir şey koymuş. Buraya girmememiz için mi?
Hello?
Aa!
Who's there?
Aa! Bir şey oluyor.
Oh my god.
Lan kızı buraya saklamış. Oha! Abi kurtarın şu kızı çabuk. Oğlum kızlar işkence etmiş bu resmen. Şuna bak.
Oh my god.
Bu kızı uyutuyordu büyük ihtimalle burada. Abi kaçın çabuk, kızı da alın kaçın buradan. Uzaklaşın. Kes.
Oh, okay, hold on.
Kurtar kızı.
I'm gonna go get Parker.
Ne oluyor? No no diyor. Bekle bekle diyor. E Allah. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah senin canını almasın. O tip ne? Lan sen hala uyuyor mu? Kalksana ya. Arkadaşını öldürecekler şimdi. Aha iniyor aşağı. Git git çabuk git. Beyler yardım istiyorlar. Çabuk. Aç kapıları.
Yo, what's going on, dude? Dude, there's a girl down here.
Hele şükür.
What are you talking about? Emma's crazy. She locked us down here.
Kızı kurtarmanız lazım. Aşağıda kız. Aha. Allah saldırıyor. Kameraya saldırıyor. Kameraya saldırıyor.
Lock the stairs. Lock the stairs.
Güzel, tamam kapattılar. Tamam. Güzel.
She's in there, bro.
Kaçın şimdi. Kızı da alın kaçın. Ya o kız niye kalkmadı hala? Ayaklarını zaten çözdüler onun. Ha. Hadi ha gayret. Hadi kızım. Hadi kızım. Tamam çıktılar hadi. Hadi çıkacağınız az kaldı. Aç şu elleri, gelecek çabuk. Atla. Oradan nasıl çıkacaklar lan bu arada küçücük yer. Süper. Süper, sen de atla. Sen de atla. Ananı al. Ne oluyor?
Let's go. Let's go. Wait up. Hurry, bro. You gotta drive. You gotta drive.
Kendimi bir kötü hissediyorum şu an. Sonunda kaçabildiler ama yani bu kadar kötü bir son olamazdı ya. Kadın resmen kameralara, adamlara saldırdı ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok ürkütücü bir korkunç bir videoydu. Sakın tek başınıza izlemeyin bu videoyu. Yani izlerseniz sorumlusu ben değilim bu arada yani. Altınıza sıçma riskli bir video bu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.